Selamun aleyküm.
Herkese merhaba.
Merhaba, yaşlı teyze Sonic aramaya çıktı. İki tane yeni Sonic gelmiş. Bakalım bulabilecek miyiz? Hadi arayak oğlum.
Ay, İzlerdeki.
Nereye bakak önce?
Anne ben bir Sonic olacağım.
Ben de Sonic olayım. Ne olayım? Ben şunu oldum. Kalpli Sonic.
Ben de ne olsam? Ben de Yok, ben de benden olayım.
Ben. Hadi gidelim ben.
Anne şimdi nereye gidelim?
Bilmem. Yukarı mı çıktın?
Evet.
Otrik.
Anne zoru buldum.
Bulacağız hepsini. Aha, Buğra zoru bulmuş. Nerede oğlum? Söyle yerini bana.
İzlant'a gel. İzlant.
İzlant. Şunu almadık diye düşünüyorum ama.
Anne o Tiroy.
Almışız.
Anne İzlant'a.
İzlant'a geliyorum hemen. Geldim.
Nerede biliyor musun?
Nerede aşkım?
Aşağı atlıyoruz.
Karşıya mı?
Aşağı.
Yoksa suya mı?
Aşağı. Suya suya.
Suya atlıyoruz. Geldim.
Bak beni takip et.
Ediyorum.
Peki ben zora dönüşmek istiyorum, olur mu?
Aldın mı?
Evet, zoru bile aldım.
Bakalım nasılmış zor. Vay, çok iyi.
Hani şuna bak.
Bu ne ya? Yüzü de yok.
Hani ağzını açmış yemeğe geliyor gibi.
Evet, çok değişik. Neredeymiş zor bakalım.
Bak.
Burada mıymış?
Bu ağacın üstünde. Hayır, bu ağacın.
Şu ağacın.
Evet.
Nasıl çıkacağız o ağaca peki? Şuna çıkıp mı çıkacağız?
Çık. Ki ben bu ağacın üstüne atlamam. Bak burada onun ağzı var. Bak aldım. Zor diyor değil mi?
Zor diyor. Demogorgon. Demogorgon. Bu neymiş ya? Hiç duymadım bir şey. Neymiş o aldığımız şey? Yani çiçek gibi bir şey. Bir bakayım, merak ettim. Demogorgon'a. Demogorgon. Ağzı nere bunun ya? Çiçek ya bu. Bildiğin.
Hayır.
Hayır, bu canavar.
Hadi bakalım öbürünü bulalım.
Anne bu canavar.
Kolayı bulalım, kolayı.
Anne
Tiger kolaymış gerçekten ama biz görememişik. Buradaymış arkadaşlar.
nerede?
Tiger'ı da aldık. 84 olduk. Hemen şu taşın üstündeymiş.
Hani ben sana midilde dedim ya.
Midile de baktık o kadar ama. Gözümüz görmüyor. Aldığımızı zannettik. Oy, şuraya çıkayım. Tiger Sonic çok harika duruyor.
Ben Tiger'la kapatacağım.
Wow. Şurada durayım bakayım bir. Harika duruyor. Sen de al, hemen gel kapatalım. Evet arkadaşlar. Tiger ve Demogorgon iki tane gelmiş. Onları da hemen bulduk. Birisi kolay, birisi zor. Çok da zor değil yani. Hemen alabilirsiniz. Yeni güncellemelerde görüşmek üzere.
Çınar galiba.
Bye bye.
Ben niye sanıyorum?
Sen de salladın. Görüşürüz.